Hadi bugün senin bir milyarder olduğunu düşünelim. 10 milyar dolar paran var. Oldu ya, paranı da borsada çarçur etmeye karar verdin. RSI 20'nin altına düşmüş, hadi alım yapalım. MACD kırmızıya dönmüş, hadi buradan satış yapalım. Veya çok düştü buradan alalım, çok yükseldi artık satalım der misin? Hatta 50 günlük hareketli ortalama 100 günlük hareketli ortalama ile akraba olmuş, hadi buraya 1 milyar dolar gömelim. Tüm bunlar çöptür. Hiçbir işe yaramaz. Fibonacci, yatırımcıların psikolojik hareketlerini ölçen bir cetvelden başka nedir? Fal bakıp benim karakterimi bana anlatmaya çalışan astrologlar gibi bir yatırımcı da grafiğine Fibonacci çizip kendi psikolojisini mi fiyatlayacak? Yok böyle bir şey. Hiçbir gerçek yatırımcı, hiçbir fon sahibi, hiçbir banka veya finans kurumu senin önündeki hiçbir göstergeyi veya cetveli kullanmaz. Peki tencere, tava, fincan, kulp mu çizer? Hayır. Harmonik formasyoncular gibi yarasa, kelebek, kurbağa, zürafa mı çizer? Kesinlikle hayır. Elliott dalgalarıyla para kazananların parasının hesabını tutanlar trader değil, para kazananların muhasebecisidir. Trendcilere, destekçilere, direnççilere hiç değinmiyorum bile. Onlar zaten acemi. Peki büyük ve akıllı para nasıl pozisyon alıyor? DIAFinans teknik analiz derslerinde bunu anlatıyoruz. Katıl, öğren, paranı ve zamanını boşa harcama.